Dünyada hiçbir kadın ayna olmadan makyajını yapamaz. Ne olur kendi kendini kandırmayalım. Efendim, açar kitabımı okur, kendimi yetiştiririm diyenler. Ne yazık ki kendi kendilerini aldatıyorlar. Tevfikret, inan haluk, ezeli bir şifadır aldanmak der bir şiirinde. İnsanın en kolay aldattığı varlık kendisidir. Ve aldanışların en feci olanı insanın kendi kendisini aldatmasıdır. Nobel alan Fransız yazar Alexis Carrel, insan bu meçhul diyordu. Bilinmeyen insan, hayatta hiçbir şey insanı tanımak ve çözmek kadar müşkil, güç, çileli değildir. Bazıları laf mı yani diyorlar. Kendimizi tanımaz olur muyuz hiç? Evet kardeşim, kusura bakma, sen kendini tanımıyorsun. Çünkü hiçbir zaman seni sana gösteren bir aynan olmamış ki. Sen sadece kendini gördüğünü, kendini tanıdığını zannediyorsun. O kadar mecellede zan ile yakin hasıl olmaz hükmü vardır. Büyük Yunus ne güzel söylüyor. İlim ilim demektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Bu nice okumak.